Ne yapıyoruz umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber 500 kupa kasacağız. Yani gördüğünüz gibi 16 binlerdeyim. Ve şu anda bu arkadaşımla bir rekabetlilik var. O yüzden ben de 500 kupa kasacağım bugün. Sizi buraya alayım. Bugün 500 kupa kasacağız. Hemen bir oynayalım. Böyle girdim oyuna. Arkadaşlar bu arada oruçluyken ilk videom olacak. Alabiliriz bence. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyordum. Dynamike. Gol olacaktı ya. Arkadaşlar çok zorluyor beni bu maç. Ben aslında Penny ile oynuyorum. Yani düşük kupada ama. Hadi ver topu, ver topu, at. Ha. Yes. Şimdi iyi defans yapmamız lazım. Yani gol girmemesi için. Yani şuradan Bibi'yi alabilirsek. Alamadık. Ve galiba kazanacağız. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15 derken ikinci gol de geldi ve kazandık.
Ve artı 9 kupa aldım derken <laughs> neyse arkadaşlar, biraz da Daryl oynayalım. Zaten Daryl'la çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar hemen bir oyuna girelim. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlar yakında gelecek. Spike falan geldi. İnşallah iyi oynuyorlardır da kazanırız. Ama Hank, Frank ve Kenji geldi şansımıza. Ben Kenji'yi nasıl öldürdüm? Proyum yani. Durun. Hoppa, Frank'e geldik derken kaçtık, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz şu anda. Ve kazandık. Ve 41 ranka yükselttik. Tekrar oyna diyorum. Ve muhtemelen Daryl'ı 45 rank yapabiliriz en azından. Yani Daryl'ı 45 rank yapmak biraz zor olacak ama deneyeceğim. Colt'un rekorunu Daryl'la geçmeye çalışacağım. Zaten Colt'la rekorum yani fazla. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama. Colt ve 8 bit geldi. Arkadaşlar sesini kısayım. Yoksa sesim duyulmayacak. Ya hiçbir atak yapamadık ya. Arkadaşlar aslında ultim de olsa ben neler yapacağım da ulti gelmedi işte. Derken <laughs> çok iyi ulti gelince.
Hayır, ulti gelince çok iyi oldu. Bana karışma. Bana karışırsan ölürsün. Ölersin. Ya ölsene. Neyse hadi be. 8 bit ya. Neyse arkadaşlar, benim bir ultim de olsun. Kazanacağız bu maçı. %100 eminim. Hayır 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 hayır. İnşallah kazanırlar. İnşallah kazanırlar. İnşallah kazanırlar. Hadi Colt, hadi Colt, hadi. Yaparsın. Can doldur. Can doldur, can doldur, can doldur, can doldur, can doldur. Ona vurma, can doldur. Heh. Arkadaşlar korkuyorum, inşallah kazanırız. Düşmek istemiyorum çünkü kupa. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. <gasps> Yes. Arkadaşlar çok iyi oynadık. Artı 8 aldık. Son 5 kupa kaldı. Ve ben de hemen tekrar oyna diyorum. En azından bir 42 rank yapalım. 3'te 3. Yine. <coughs> Sakin, sakin. Tamam, kolaylar geldi. Piper'ı alırım. Dynamike'ı da, Colt'u da. En kolay arkadaşlar bunlar benim için. Dur arkadaşlar, biraz şöyle sesini açalım da duyalım. Tamam. Aldık ki biz bu maçı. Hoppa, hadi vur, hadi vur, hadi vur, hadi. Arkadaşlar ben eskiden hep telefonda oynuyordum. Şimdi tablete geçtim. Tablette de proyum ha. Nerede o Piper? Ha? Derken Colt. Gelin. Hayır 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 ya.
Hadi hadi. Kazanalım, kazanalım. Lütfen kazanalım. İnşallah kazanırız. Da kaybettik. Neyse. Bir maç daha var. Durun bakalım. Hadi bakalım. Dislike, dislike, dislike. Gel Dynamike. Bak Dynamike'a atlayayım mı? Al sana. Dynamike dediğin ölür. Arkadaşlar ne kadar sorunlu be benim Dynamike. Derken yine ve o 5 kupayı da aldık. Ve 42 rankız. Tekrar oyna diyorum. Arkadaşlar çok mutlu ediyor bu Daryl kasma beni. Yine Piper B falan. Neyse ben yine bir ulti doldurayım. Ona göre bakarız. Hayır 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 hayır, ölme ölme ölme, Allah aşkına ölme. Gel Piper, gel Piper, gel Piper. Allah. Hayır hayır hayır. Başıma iş aç. Heh, bak ultim de olsun. Bak ben bir iyi atlarım. Ya öf ya. Şimdi arkadaşlar. O Dynamike'a atlasam ölür müyüm? Ölürüm. Böyle kaçsam ölmem. Derken öldüm. Çünkü kaçamadım. Neyse inşallah düşmemişizdir çok. Eksi 6 yedik oh. Oh. Neyse. En azından 21 kupa aldık ve Colt'u da geçtik. <laughs> Colt'u da geçtik ve Edgar'da geçeriz. Birinci. Yani ilk 1000 kupayı yaparız.
<coughs> Bakalım o kasıyor mu şu anda? 16.774, ben de daha 700 yeni oldum. <clears throat> Mesela dükkanda ücretsiz bir şey var diyor. İşime yarayacak. <clears throat> Ya ikide bir girip duruyorum. Size buradaki yeni şeyleri de alalım. Oyuna girdim tekrardan ve acaba kazanacak mıyız? Oo, Edgar falan var. Dynamike çok geliyor arkadaşlar ya. Her girdiğimiz maçta bir Dynamike. Neden bu kadar çok Dynamike kasıyorsunuz? Dur bakalım. Yani o Dynamike'ı öldürebilirsek çok iyi olur. Arkadaşlar Edgar'ı alabiliriz. Edgar kolay artık ya. Eskisi gibi değil Edgar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hafiften bir hastayım da. Hı. Tamam. Geldim geldim. Selamünaleyküm. Gelemedim gelemedim. Bak kimse, herkes ona ateş edince hemen kalkan bastı. Bak ateş ederim ki sana. Hayır hayır hayır. Squeak'a yardım gerek. Derken öldü. Hayır hayır, dayanmam lazım, dayanmam lazım, dayanmam lazım. Ya. Arkadaşlarım çok iyi oynamadım mı sonlarda?
Arkadaşlar zorlanıyorum. Zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Neyse, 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 neyse. İnşallah kazanırız da düşmeyiz. Hadi be, kazanalım be. Bir kere kazanalım be. Yes, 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 yes. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Yes. Yes be. Yes. Hemen bir 30 da yapalım arkadaşlar. Ondan sonra çok çok güzel, çok güzel olacak. <coughs> Max ve Mandy biraz son. Neyse. Bak OP. Allahu Ekber. Tamamdır. Bir tek Max biraz sorun. Onu da kesersek sorun olmaz pek. Derken kestik. Tamam. Arkadaşlar pozisyonu aldık. Şimdi kesme zamanı. Keseceğiz, biteceğiz, elimizde bıçak yok, silah var ama. Gel hadi, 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 hadi. Derken. Nasıl ya, aldık. <laughs> Yine aldık. Kolay oluyor arkadaşlar ya. Kolay ya. Ez. Neyse son 2 kupa arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada siz oruç tutarken acıkıyor musunuz, susuyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum. Ben okuldayken acayip susuyorum çünkü futbol oynuyoruz. Bak Finx'i öldüresim var. Öldüreceğim bak gelip. Aha. Aha. Dur. Ben bir tane şeye ölemem. Ya nasıl 80 canı kaldı? Hadi be Squeak, hadi be. Yaparsın be. Arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar ben orada ölmeseydim kazanacaktık ya. Ya. İnşallah kazanırız, inşallah kazanırız, İnşallah kazanırız. Çok korkuyorum. Kaybettik. Carlos 9. Sergio Carlos değilsin derken. Ya tamam, Beşiktaş. Neyse arkadaşlar en azından kupa kasacak birini bulduk. He, ben onun yapmak istediğini anladım, tamam. Üçlü hesaplaşma neden? Gelsene işte. Aman ben de kendimi kasarım. Evet arkadaşlar biraz deri kastık. Dynamike kasalım. Evet, Dynamike Knockout yani iyi olur. Ve acaba bakalım <laughs> kaç kupa kaldı, hiç bakmadım arkadaşlar.
Ben orada pusuya mı beklesem dedim de bir ara hayır dedim ondan sonra. Daryl'ın ultisi öyle kullanılmaz derken aksesuarım yok mu? O koltuğu ben alacaktım ya. Şimdi onu öldürmüştüm. İkinci maça başlamıştık. Bir kişi öldürmüştük bile. Hoba. Hoppala. Şuradan böyle. Seni öldürdük. Ben de buradan böyle bir zıplayayım. Onu öldürdük. Bibi kaldı. Bibi cry cry. Onu da öldürdük. Star player olmuşuk. Olmuşuk. <laughs> Ne 731'de miyiz daha? Evet arkadaşlar, kasmak biraz zor olacak. O yüzden ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir ilerledik o zamandan bu zamana. 95 800 yapıp bu videoyu da bırakacağım. Hemen savaş topunda Penny ile oynayalım. Bayağı bir kastım.
Arkadaşlar, konuşmayı unuttum da. Neyse ya ben. Bu. Ha, şöyle. Çok iyiyim arkadaşlar yani. Tekrar pro. Ya. Kazanacağız, kazanacağız, tamam kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. O golü yedirmem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem 15 yaptık hem 15 rank yaptık Penny'e. Hem de seviyesini yükselttik ve 16.800 olduk ayrıca. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. 17.000 olacağım falan diyordum ama bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda 200 kupa kasmaya çalışacağım. Bay bay.